Gök ağladı o gün, Toprak sarıldı ve dünya bir annenin yüreğine gömüldü sessizce. Küçük bir ayakkabı kaldı geriye, Bir tel toka, Bir gülüşün yankısı duvarda, Bir ninni yarım kaldı dudaklarında. Oyuncaklar sustu. Odanın bir köşesinde hala bekliyor. Küçük ellerin değdiği bir bez bebek. Bir kuş uçmuyor artık pencerenden. Çünkü o kuş senin sesindi. Şimdi her sabah güneş doğsa da bir karanlık da doğuyor içinde. Gözlerin her şeye alıştı. Kalbin susmaya alıştı. İçin kanamaya alıştı. Bir onsuzluğa alışamadı. İsmini söylemeden andığın bir dua oldu artık. Her nefeste biraz daha eksilen ve kimse bilmez. Bir annenin kalbi nasıl da bir mezar kadar sessiz atar. Her gece yıldızlara bakarsın. Bir tanesi sana göz kırpıyor gibi gelir. Ama dokunamazsın. Çünkü yıldızlar göktedir. Dokunamazsın. Çünkü çocuklar cennettedir. Dokunamazsın. Ve sen bu koskoca dünyada küçücük sevgine bir son kez sarılabildin mi? Sevgine doyabildin mi?